Şirketiniz ve başarınız arasında doğrudan bir korelasyon vardır. Şirketiniz başarılı olduğunda siz, siz başarılı olduğunuzda şirketiniz kazançlı çıkar. Değeriniz şirketinizin sizden beklentilerinin tamamıdır. Yani iş tanımınızdır. İş tanımınız dışındaki her katkınız değerinizi arttırır. Takdir edilmenizi ya da terfi almanızı sağlar. Bugün hem şirketinize hem de kariyerinize değer katmanızı sağlayacak on ipucu paylaşacağız sizlerle. bir. Güvenilir olun. Bunu söylemeye bile gerek yok dediğinizi duyar gibiyim. Ama yine de hatırlatayım. Güvenilir bir çalışan az bulunur. İşvereniniz zamanında ve iyi bir iş çıkarmanız için size güvenir. Güvenilir olmanız müşterilerinize ve işinize değer verdiğinizi gösterir. iki. Olumlu olun. Alınan kararlardan ya da verilen görevlerden iş arkadaşlarınız şikayetçi mi? Siz olumlu bir yaklaşım sergileyin. Onlara yönetimin vizyonunu ve ortak hedefinizi hatırlatın. üç. Şirketinizin imajını güçlendirin. İş arkadaşlarınıza veya müşterilerinize, yöneticilerinizden ya da şirketinizden asla yakınmayın. Yöneticinizin unuttuğu bir görevi siz üstlenin. Hataları, raporlar ve ürünler teslim edilmeden önce yakalayın ve paylaşın. Şirketinize ve işvereninize güvendiğinizi müşterilerinize ve diğer çalışanlara kanıtlayın. dört. İşiniz konusunda bilgili olun. Seminerlere katılın, kitap okuyun. Sektörel dergilere abone olun. Böylece hem kendinizi geliştirir, hem işinizi daha iyi yapar, hem de şirketinize daha çok değer katarsınız. beş. Sorumluluk alın. Pozisyonunuz ne olursa olsun şirketinizin başarısı için işe alındığınızı unutmayın. Rolünüzü ve şirketin imajı, kârı ya da gelişimi üzerindeki etkinizi önemseyin. Yeni fikirler bulun, değişiklikleri destekleyin. Tasarrufu sağlayıp verimi arttıracak yollar düşünün. Unutmayın, şirketinizin başarısı sizin de başarınızdır. altı. Şirketinizin önceliklerine uyun. Size verilen görevleri bilin ve benimseyin. Bu görevleri mükemmel bir şekilde ve tam zamanında yerine getirin. Böylece şirketin misyonunu özümsediğinizi gösterirsiniz. yedi. İyi dinleyin. Müşterilerinizin ihtiyaçlarını anlayın. Rakiplerinizin sunmadığı bir şeye ihtiyaçları olabilir. Bu müşterilere nasıl yardımcı olabileceğinizi düşünün ve fikirlerinizi şirketinizle paylaşın. sekiz. Çözüm üretin. Yalnızca iş yerinizdeki problemleri değil, müşterilerinizin problemlerini de çözün. Hataları düzeltmek, krizleri yönetmek ve çözüm üretmek için görev tanımınızın ötesine geçin. Müşterilerinizin veya şirketinizin iş hedeflerini yerine getirmek için ne gerekiyorsa yapın.
dokuz. Dengeli bir hayat yaşayın. Düşündüğünüz tek şey iş olmasın. İşle ilgili konuları ve sıkıntıları özel hayatınıza taşımayın. Herkesin dinlenmek ve enerji toplamak için biraz zamana ihtiyacı vardır. Bu gibi boşluklarda yaratıcılığınız artarken stresiniz azalır. Böylece hayattan ve işinizden daha çok keyif alırsınız. on. Şirkette kendinize en uygun işi bulun. Bir ekibin performansı bütün çalışanların en uygun pozisyonda görev almasına bağlıdır. Yetenekleriniz ve işiniz birbiriyle uyumlu mu? Bilgi birikiminiz başka bir işe daha çok yarayabilir mi? Kendinize bunları sorun. Bulunduğunuz pozisyonda deneyiminizi arttırmanız veya başka bir pozisyona geçmeniz gerekebilir. Bu durumda böyle bir değişiklik için ne gerektiğini öğrenin ve hemen harekete geçin. Bu on ipucunu kullanırsanız şirketi için değer yaratan çalışanların olduğu değerli bir iş yerinde çalıştığınızı göreceksiniz. Önerilerimiz kariyerinize değer katmanızı da sağlayacak.